Herkese merhaba arkadaşlar. Antifriz kullanılan kapakla antifriz kullanılmayan kapak arasındaki farklar. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi antifriz kullanılmamış. Bakın antifriz olmadığı için kapak yemiş, çürümüş. Her yerinde çürük var. Şöyle elle bile kopuyor. Şurası gördüğünüz gibi. Bu da antifriz kullanılan kapak. Gördüğünüz gibi yüzeyi tertemiz. Hiçbir çürüme yok. Sadece conta izi var. Araçlarımızda her zaman conta e, pardon antifriz kullanmaya dikkat edelim. Antifrizin de iyisini kullanalım arkadaşlar.